Yiğitin götüne girin, Yiğitin götüne. <laughs> Muhsin bu işin tadı kaçtı. Yarın canlı da açarız ha, güzel olmaz mı? Açacağız zaman tetikle koyarız kenara, atlarız amına koyayım. Oluruz, yeriz yeriz.
Kimin girdiğini nereden biliyorsun ha?
Buraya geliş, bu girdi, bu girdi diye. Stream'de yani oyun yayıncılığında, reklam yayıncılığında hmm.
Niye o da mı açtı? Bak geldi bak.
Nimo altmış diye biri geldi mesela, altmış.
Ha benim annem girmiş şerefsiz annem.
Olur olur. Bak bu senin hesap mesela. İşte sen de altmışlısın, doğru mu?
Hmm.
<laughs>
Ne yaptın sen?
Canlıya bağlanmasın dedim.
Oo gidiyor la, gidiyor la.
Canlıya
Oturdu karı.
Ensar Bobo.
Ensar geldi mesela. Bak.
Efendim sesin gelmedi ya.
Hamdi <laughs> Hamdi reddetti lan.
Hadi buradan gidelim. Hadi buradan gidelim. Oğlum bu üstleri var ya otuz otuz beş kere çıkart girmişiz.
Oğlum Ensar sabahtan beri bak burada yüzüyoruz oğlum. Ersin nokta otuz birde gel, hadi gidelim ya.
Haydi ya. Barış abi kilo da ben almayacağım.
Bakayım lan. Bir dakika, başka biri geldi sanki. Ulan şunu al, dur da şöyle yola doğru gidelim ya. Aa, benim bacağım ayağım acıyor.
<laughs> Yara yazmışım bu. Nesin yara?
Yarra beni. Yarra beni.
Kilo önemli diyor adam. Manyağa bak. Kilo önemli diyor.
Ama vallahi yüzdük ne bunlar. Sabahtan beri amına üç dört saat yüzmekten öyle. Ver ver bakayım bir. Kim geldi?
Masumuz ya anne. Anne sen ne anlaşacağım anne?
Beni. Birle. O zaman başlıyor. Yarra beni.
Imla gerizekalılar desin. <laughs> Evet kardeşim, Ensar önemli o kilo.
Ah! O kilo babamın kilodu.
Ya bir sus kar ya.
O kilo babamın kilodu.
Arkadaşlar şunu banlayalım. Oğlum burada banlıyor muyuz?
Almanya. Almanya, Almanya, Almanya.
Hem de Gül hanımefendi hadi yaz bana on dakika ban Hadi yaz bana.
Almanya, Almanya, Almanya.
Yok kardeşim, bizde şu an oda yok. Bundan sonra böyle. İsterim işte. Şimdi diyecek ki taksi önemli. Oh. Geziyoruz, sen de geleceksin. Emullah. Bak bak. Bir dakika sana bir şey göstereceğim. Şuraya bak. Bura delik.
<laughs>
Bak ama benden de gidiyor.
Vegan, vegan. O kilot babamın kilodu.
Ama ben yayını kapatıyorum akşamki.